Yeni gelen acemi asker arabasının kapısını sertçe açtı ve elini defalarca kapıya vurarak kırılana kadar devam etti. Ancak kemikleri kırıldığında bir alçı aldı ve yaralı askerlerin kampına geri döndü. Savaşmaktan kurtulacağını düşündü ama ordu doktoru alçıyı açıp sadece şöyle bir baktı ve umursamadı. Acemiye bir rulo bandaj ve bir şişe ağrı kesici verip tekrar eğitime dönmesini söyledi. Acemi şoktaydı. Kendine bilerek zarar vermişti ama işe yaramamıştı. Doktor onayı olmadan eğitime devam etmek zorundaydı. Kısa süre sonra eğitim bitti ve Irak'a gönderildi. Daha ilk gününde takımı zırhlı bir aracın arkasında bir keskin nişancı tarafından sıkıştırıldı. Yüzbaşı bir sis bombası emri verdi ve dumanın örtüsünü kullanarak bir binaya koştular. En üst katta yüzbaşı acemi askere balkona sürünerek çıkmasını ve düşmanın yerini tespit etmesini söyledi. Ama asker çok korkmuştu. Yere yapıştı ve hiç hareket etmedi. Bunun üzerine yüzbaşı hava desteği çağırmak zorunda kaldı. Bir helikopter geldi, füze ateşledi ve hem bina hem de düşman yok edildi. İlk görevlerini zar zor tamamladılar. Sonraki 3 ay boyunca hiçbir şeyle karşılaşmadılar. Artık eve döneceklerini düşündüler. Ancak Amerikan ordusu kazayla köyün su borusunu patlattı. Bu yüzden acemi asker köylülere su dağıtmak ve boruyu onarmakla görevlendirildi. Yüzbaşı boruyu tamir etmeyi bilen yerel işçileri işe almak istedi. Hatta iyi para da teklif etti. Fakat militanlar köylüleri tehdit etmişti. Amerikalılara yardım eden herkes ertesi gün öldürülecekti. Kimse yardım etmeye cesaret edemedi. Bu yüzden boruyu askerler kendileri tamir etmek zorunda kaldı ve her gün köye su taşıdılar. Bir gün köylüler sıraya girmiş su beklerken birden silah sesleri yükseldi. Militanlar saldırıya geçti. Köylüler kaçışıp saklanmaya çalıştı. Askerler karşılık vermeye çalıştı ama militanlar yüksek bir noktadaydı. Askerler hareket edemiyordu. Bir veteran acemiye onu korumasını söyledi. Dışarı koştu ama birkaç adım sonra bacağından vuruldu. İleri sürünmeye çalıştı ama kafasından vurularak anında öldü. Acemi asker takım arkadaşının gözlerinin önünde ölmesini izledi. Geri döndüklerinde takımda herkes psikolojik olarak yıkılmıştı. Köylüler minnettar değildi. Militanlar saldırmaya devam ediyordu. Acemi neden hala orada olduklarını anlayamıyordu. Ama emir gelmeden de ayrılamazlar. Sonra bir gün yerel okulun müdürü onlara geldi. Su borusunu tamir etmeye yardım edebileceğini söyledi ama tek bir şartı vardı. Önce okula su verilmeliydi. Su olmadan çocuklar okula gidemiyordu. Yüzbaşı kabul etti ve askerler her gün okula su taşıdı. Müdür ve yaklaşık bir düzine işçi boruları tamir etmeye başladı. Fakat işler neredeyse bitmek üzereyken korkunç bir şey oldu. Müdür baş aşağı şekilde bir kazığın tepesine asılmış olarak bulundu. Bu militanların köylülere verdiği bir gözdağıydı.